İsa'dan başka sığınak yok, O'dur bizi koruyan, yol gösteren tek umut. Dağlar yıkılsa, denizler taşsa, O hep yanımda, karanlığa ışık saçsa. Dünyanın yükü ağır, her gün ayrı sınav, ama İsa'da buldum ben sonsuz şefkati, sabır. Düşmanlar gelir, karanlık peşimde, ama O var, korkmam, sığınırım dizinde. Zincirler çözülür, zayıflar güçlenir, O'nun sevgisiyle her yara iyileşir. Kendi gücümle değil, O'nun adıyla yürürüm. Zor günlerde bile hep O'na güvenirim. İsa'dan başka sığınak yok, O'dur bizi koruyan, yol gösteren tek umut. Dağlar yıkılsa, denizler taşsa, O hep yanımda, karanlığa ışık saçsa. Fırtınalar kopar, dalgalar üstümde, ama onun huzurunda kalbim güvende. Yalanlar çevremde, dünya sarhoş olmuş, ama ben onun sözünde sarsılmadan durmuş. Kaygılar var, hayat zor gelir, ama Mesih'le yürürüm, adımlar sağlamdır. Göğsümde iman, elimde kalkan, onunla savaşa hazır, her zaman uyanık kalmam. İsa'dan başka sığınak yok, O'dur bizi koruyan, yol gösteren tek umut. Dağlar yıkılsa, denizler taşsa, O hep yanımda, karanlığa ışık saçsa. Fırtınalar kopar, dalgalar üstümde, ama onun huzurunda kalbim güvende. Yalanlar çevremde, dünya sarhoş olmuş, ama ben onun sözünde sarsılmadan durmuş. Kaygılar var, hayat zor gelir, ama Mesih'le yürürüm, adımlar sağlamdır. Göğsümde iman, elimde kalkan, onunla savaşa hazır, her zaman uyanık kalmam. İsa'dan başka sığınak yok, O'dur bizi koruyan, yol gösteren tek umut. Dağlar yıkılsa, denizler taşsa, O hep yanımda, karanlığa ışık saçsa. Her adımda O, her nefeste var, İsa Mesih'le zafer, sonsuz yarınlar. Ne korku ne acı, onunla aşarım. İsa'da bulurum gerçek anlamı yaşamı. Her adımda O, her nefeste var, İsa Mesih'le zafer, sonsuz yarınlar. Ne korku ne acı, onunla aşarım. İsa'da bulurum gerçek anlamı yaşamı.